Evet, gündelik hayatta biz buna faizsiz konut edindirme modeli diyoruz ama resmi adı ya da tebliğlerdeki adı tasarruf finansman yöntemi. Tasarruf finansman yöntemi uzunca bir süredir hayatımızda var ama BDDK denetimine geçtikten sonra tasarruf finansman yöntemiyle konut sahibi yapmak isteyen firmalar artık birer banka güvencesinde. Bankalara ne kadar güveniyorsanız bu şirketlere de artık öyle güvenmelisiniz. Çünkü arkasında BDDK var. Yani paramızı yatırdık, acaba paramızı geri alabilecek miyiz? Müteahhit kaçar mı, gitti mi, geldi mi gibi kaygılar bitti. O geçmişte vardı böyle bir kaygı ama bugün artık BDDK neredeyse kuş sektirmiyor ve sektörün bütün girdi çıktısını, her şeyini inceliyor. Bütün hesaplar açık, şeffaf biçimde yönetiliyor ve içinde bulunduğumuz dönemde, faizlerin çok yüksek olduğu dönemde normal yolla banka kredisi kullanamayanların şu anda başvurdukları yegane araç bu. Dolayısıyla bu yıl itibariyle altın çağını yaşadığını düşünüyoruz faizsiz finansman yöntemiyle konut sahibi yapan şirketlerin. Bunları konuşmak üzere sektörün en büyük oyuncularından Fuzul Tasarruf'un Genel Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Akbal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Eyüp Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Nasıl, önce biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Eyüp Akbal kimdir? Bu büyük, bu başarılı organizasyonun başındaki kişiyi tanımak istiyoruz. Çünkü çok uzun yıllardır varsınız sektörde.
Çok teşekkür ederim. 66 Konya doğumluyum. Ankara Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde işletme iktisadı bitirdim.
Çok iyi.
Daha sonra iletişim üzerinde eğitim aldım.
Maşallah, bütün hayatınız okumakla geçmiş.
Yabancı dil eğitimi tabii, yabancı dil eğitimi aldım. Çünkü sürekli geleceği planlayarak, hayal ederek bir yerlerde olacağız dedik ve o şekilde kurarak hayallerimizi ve bunun için de çalışarak bu süreci yönettik.
Tabii.
Şimdi 91 yılı, yani 33 yıl önce bu sistemin temeli atılmıştı bildiğiniz üzere. Otomotivle başlamıştı o zaman.
Evet, doğru.
Fuzul Otomotiv'le. Hala da Fuzul Otomotiv diye bilinir.
Öyle geçiyor, evet.
Daha sonraki süreçlerde hem müşterilerimiz, hem sektör, hem konjonktür bizi inşaat sektörüne, oradan sigortacılığa, oradan sağlık sektörüne, oradan alışveriş merkezlerine böyle bir sürekli yükselen bir ivmeyle bugünlere geldik.
Evet.
En nihayetinde 2014 yılında FuzulEv adıyla, yani otomotiv yanında artık ev konseptiyle de yola çıktık.
Evet.
2021 yılında bildiğiniz üzere kanun çıktı ve BDDK'ya bağlandık. Tabii 30 yıl geride bıraktık, 33 yılı geride bıraktık. Geldiğimiz noktada gerçekten doğru bir iş yaptığımızı, çünkü bu süre zarfında ülkede Zaman zaman ekonomik krizler, daralmalar, enflasyon, yüksek enflasyonlar gibi oluşumlara karşı bizim aslında kaslarımız gelişmiş vaziyette ve sistemle kendisini test etti. Bunun üzerine 2017-18 yıllarında buna benzer birçok firma ortaya çıktı bildiğiniz üzere. Ondan sonra ya Türkiye'de bu durum maalesef böyle oluyor.
Böyle mantar gibi Türkiye'nin her yerinde bitmeye başladı.
Yani hızlı bir şekilde zengin olma, hızlı bir şekilde köşeyi dönme.
Evet. Köşeyi dönme.
Arka planda şirketin mali gücünü, tecrübesini düşünmeden insanlarımız maalesef bu oluşumlara ayak uyduruyor. Bunun üzerine tabii yaptığımız görüşmelerle BDDK'nın da dikkatini çekti. Hükümet nezdinde de bu olay gündeme geldi ve nihayet 2021 yılında kanun yasallaştı ve belli şartları getirerek bu sistemle yer almak isteyenler bu koşulları yerine getirecekler dediler ve birkaç firma dışında diğer bütün firmalar tasfiye oldu.
Bir sermaye tabanı getirdiler.
Sermaye tabanı getirildi, tecrübe getirildi, finansal olsun, kurumsallık olsun, sürdürülebilirlik olsun.
Tabii.
Bu işte en önemli olan nokta o. Yani firma bu yetkiliklerini ortaya koyabilecek mi, sürdürebilecek mi? Bunları istemişlerdi. Tabii ki burada sadece şirketlerin bu yapısı da yetmiyor. BDDK'nın da bu konuda kabul etmesi gerekiyor. Sizin bu işleri yaptığınıza dair inanması gerekiyor. En nihayetinde şimdi aşağı yukarı 3 yıldır sistem hem kontrol altında ama hakikaten ciddi bir kontrol altında.
Kesinlikle.
Her gün raporlar oraya ulaştırılıyor. Murakıplar sürekli takip ediyorlar. Çünkü burada kanun çıkarken bir tedirginlik vardı. Müşterinin korunmasıyla ilgiliydi. Onu baz aldığı için sürekli vatandaşın mağdur olmaması üzerine bir ağırlık oluşturdu. O yüzden de tabii ki firmalarımız zaten biz bu konuda tecrübeliyiz. Sistemin kurucularındanız biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden olan güven, yani piyasalarda bize karşı olan güven daha da artmış oldu. Ve rakamlara da biraz sonra konuşuruz.
Değineceğiz.
Sistem çok farklı bir yere doğru evrilmiş bulunmakta. Alternatif bir finans modeli olarak karşımıza duruyor. Fuzul'e dönecek olursak tabii bununla birlikte biz aynı zamanda SPK'nın da denetimindeyiz.
Denetimine tabisiniz.
Çünkü gayrimenkul yatırım ortaklığımız halka arz edildi. Borsaya kote oldu.
Evet.
Oradan bir de Rubik paramız var bizim. Elektronik ödeme sistemleri.
Evet.
Aslında bütün bunları düşünürken, yani bakınız bir işi yaparken onun paralelinde ne iş olabilir?
Çok entegre bir kuruyoruz.
Entegre bir sistem. Artık siz bir network ağı oluşturuyorsunuz. Bir müşteri kitleniz oluyor. Yüz binlerce müşterimiz var bizim.
Şu an firmaların büyük bir kısmı da bu şekilde hareket ediyor. Yani kendi portföyünü bırakmak istemiyor. O portföye en uygun şekillerde hizmet vermeye amaçlıyor. İşte otomotivden arabaya, eve, evden inşaat, alışveriş merkezlerine, oradan SPK, oradan Rubik para gibi böyle bir kombinasyon oluşturuldu. Orada da Merkez Bankası'nın denetimi altındayız. Dolayısıyla firma, şirketler toplumumuz her yönüyle denetim altında devam ediyor. Çok şükür biz
Ayrıca bir denetim şirketine de audit yaptırıyor musunuz?
yapmak zorundayız. Çünkü sürekli onu hem SPK'ya hem BDDK'ya bildiriyoruz.
Evet. Tabii. Tabii.
O açıdan sürekli denetim altında olduğu için bütün tabii, evet.
Yani bir dış denetim şirketine de başvuruyorsunuz. Evet. Peki şimdi Fuzul'u anlatırken yani nasıl bir modelle çalıştığını hiç bilmeyen insanlar olabilir şu anda bizi dinleyenler arasında. Mutlaka herkes iyi ya da kötü fikir sahibidir. Yani faizsiz yöntemle bir katılım esasını dayalı olarak siz insanları konut sahibi yapıyorsunuz. Ama nasıl çalışıyor model?
Şimdi bu model daha önceki ismiyle ev otomotiv şeklinde ama şimdi artık tasarruf finansman şirketleri olarak tanımlandı.
Evet.
Dolayısıyla burada vatandaşın tasarruf ederek bu birikimlerini ekonomiye kazandırıp kendi ihtiyaçlarını karşılama. Yani bankalardan aldığınızda yarına borçlanıyorsunuz. Burada ise bugün bu hedefinizi gerçekleştiriyorsunuz. O açıdan tamamen bizim geleneklerimize, kültürümüze bağlı bir sistem olarak karşımıza çıktı bu. Bundan 30 sene önce. Oradaki asıl amaç aslında bu sistem birçok yerde yaygın halde devam ediyor. Özellikle büyük fabrikalarda 5 bin, 10 bin çalışanlar kendi aralarında buna benzer böyle bir organizasyonu yapıyorlar.
Tabii. Kendi aralarında bu imeceyi gerçekleştiriyordu. Evet.
Biz bunu ekonomiye kazandırmak ve resmi bir statü kazandırmak amacıyla yola çıktık ve hakikaten de çok ilgi gördü. Yani 90'lı yıllardan bu yana sürekli olarak gelişen bir sektör.
Evet.
Buna karşın tabii hükümetimizin işte 2020 yılına kadarki süreçte sadece izleme durumundaydı. Şimdi olayın içerisinde ve bunu bir finansman modeli olarak kabul etti.
Evet.
Biz de buna alternatif bir finansman modeli diyoruz. Yani burada diğer finansman kaynaklarına erişim zorlaştığında, erişemediğinde burada kendi iç bünyesinde katılımcılar kendi aralarında borçlanarak aslında hem evini hem de aracını alıyor. Burada bizim kanun çıkarken 3 kalem üzerinde yoğunlaştı.
Odaklandı.
Bunlardan bir tanesi ev, iş yeri, çatılı iş yeri dediler bir de ona. Bir de araç ihtiyaçlarını gidermek üzere Bu sistem kanunlaştı. Şimdi bizim düşüncemiz bu sistemin biraz daha yaygın hale getirilmesi, daha farklı alanlarda da.
Ne olabilir mesela? Hangi alanlara yayılmasını istiyorsunuz?
Şimdi hangi alanları söylesek her alanda onunla ilgili kuruluşlar var, finansal kuruluşlar var.
Öncelikli.
Yani ben özellikle örnek veriyorum mesela eğitimle ilgili.
Önemli değil. Dert etmeyin. Onlar sizin rakibiniz değil.
Eğitim çünkü artık şunu özel okullar, üniversiteler alabildiğine kadar pahalı, erişilmez oldu.
Eğitim sistemine. Erişilmez olmuş. Evet.
Yani en basitinden artık bir telefon bile yüz binlerle ifade ediliyor rakamlarımız.
Yani tasarruf finansman yöntemiyle okullar kurulmasını mı?
Dolayısıyla yok hayır, okullarla ilgili yapılan ödemelerin ve gelecekte kaynak oluşturması açısından buradan yapılması lazım.
Ödemelerin karşılanmasını.
Örnek olarak diyorum, bir turizm paketi olabilir.
Evet.
Efendime söyleyeyim, çeyiz hesabı olabilir. Buna benzer. Hatta daha da ileri giderek biraz daha da ileri gideyim. Makine alımlarıyla ilgili sanayide leasing sistemi gibi.
Çok iyi bence. Yani leasing yerine tabii.
Ya dediğim gibi hangi şeyi alırsak onunla ilgili bir şey var, finansal kuruluş var ama buradaki temel espri, yani asıl farklılaşma nereden geliyor? Kullanmış olduğunuz, bizden almış olduğunuz kredinin herhangi bir ek maliyeti yok.
Evet.
Ek maliyeti yok. Yani örneklerle açıklamak gerekirse herhangi bir bankadan veya da bir leasing şirketinden, bir finansman şirketinden kredi kullandığınızda X lirayken günün sonunda bu X artı artık vadeye göre değişiyor.
Sonu yok tabii. Evet.
Ama burada X'le başlayıp X'le bitiyor. Esas espri burada. Daha önce sizinle konuştuğumuzda da bu durumu izah etmiştim.
Doğru. Tabii.
Ama o zaman kanun yoktu hatırlarsanız.
Evet tabii.
Biraz daha zorlanıyorduk ama şimdi çok rahat söyleyebiliyoruz çünkü artık denetim olduğu için
Elbette.
herhangi ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Burada her şey kontrol altında olduğundan sistem X ile başlayıp X ile bitiyor. Yani 100 lirayla girdiyseniz 100 lirayla sürpriz yok.
Sürpriz yok. Evet. Evet.
Tabii bu zaman içerisinde biraz daha gelişti. Nedir? İşte ilk hatırlarsanız 90'lı yıllarda tek çekiliş vardı bizim.
Evet.
Şimdi artık çekiliş de yapmıyoruz. Çekilişle birlikte o bir alternatif.
Evet.
Bir de erken teslimatlar var bizim. Yani vatandaş ben şu kadar peşinat ödersem herhangi bir çekilişe de girmeden alabilir miyim?
Daha önce alabilir miyim diye.
Alabilir miyim diyor. Evet alabilir.
Yani peşinat miktarını artırarak şansını öne çekiyor.
Peşinat miktarına bağlı olarak. Şans değil aslında o. Çünkü şans o kurada.
Evet.
Ama burada kura yok.
Konuta erişimini. Evet.
Burada vatandaşımız 5 ay sonra, en erken 5 ay sonra teslim alabiliyor. Dolayısıyla herkes şu an özellikle şu son 3 yıldaki finansal piyasaların sıkışmasıyla birlikte krediye, finansmana erişim darlaştığı bir zaman diliminde bize olan talep çok arttı. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki faizsiz bir ortamda yani kredi maliyeti olmayan bir ortamda insanlar çok rahatlıkla İhtiyaçlarını karşılayabilirler.
Karşılayabilirler.
Bizim şu anki sizin de fark ettiğiniz gibi yükselen değerlerimizin aslında temelinde bu yapı oluşuyor. Ve bizim müşteri portföyümüz de değişmeye başladı Ali Bey.
Öyle mi? Nasıl? Mesela nereye doğru değişti?
<clears throat> Yani şöyle daha önce 300 bin, 400 bin liralık kampanyalara girenler şu an çekiliş gruplarımızda 7 milyona kadar tabii girebiliyor.
Evet. Girebiliyor.
Çekilişsiz gruplarda da 20 milyon, 30 milyona kadar gidebilir. Dolayısıyla biz bunu, tabii bunları hesaplarken de rasyoların da bozulmaması lazım. Çünkü BDDK'nın da bu konuda ciddi bir şeyi var, talebi var.
Elbette. Denetimi var.
Yani denge bozulması ve sürdürülebilir olsun.
Evet.
Dolayısıyla çok fazla büyümenin de ciddi sorunları oluşabilir. Çünkü kredi ulaşımı şu an sıkıştığı için piyasalarda.
Evet, şimdi mesela kredi faizleri işte %50, yani politika faizleri.
Evet.
Dolayısıyla paraya erişmek çok zorlaştı ve paraya erişmenin ötesinde insanların ödeme gücü de çok sınırlı.
Ödeme gücüyle ilgili bu.
Sanıyorum sizin gibi şirketler şu anda son 1-2 yıldır altın çağını yaşıyor. Yani işlerin iyi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet. Ya tabii söyleyebilirse, dediğim gibi başta buradaki herhangi bir ek maliyetin oluşmaması nedeniyle X de bittiği için orada ki formül o gitmiyor.
Evet. Yani X ile başlayıp X ile devam eden. X artı 5 gibi gitmiyor.
Gitmeyince vatandaş burada bizi daha yeni keşfediyor. Özellikle mavi yakalılar, beyaz yakalılar ne oluyor falan deyip soruyorlar. Teslimatların da çok hızlı olmaya başlayınca sisteme olan güven artı artı BDDK gibi devlet kurumunda olması bize olan ilgi çok artırdı.
Artıyor.
Burada tabii bankada kredi almakla ilgili sizin birçok şey sunmanız da lazım.
Seçenek.
Seçenek sunmanız lazım. Artı teminatları ortaya koymanız lazım gibi.
Evet.
Dolayısıyla bir Findeks raporu vermeniz gerekiyor. Bu vatandaşlarımız bizde döndüklerinde ilk kayıtlarında çok öyle önemli şey belge sunmasına gerek yok. Sadece kendi taksitlerini belirlediği için ödeyip ödeyemeyeceğine kendisi karar veriyor.
Evet. Peki şöyle bir sorum var.
Tabii.
Basic bir konut. Yani 1+1 bir konut alacak. Semti de çok önemli değil. Yani İstanbul'un herhangi bir yerinde olabilir. Minimum kaç lira aylık taksitlerle başlaması gerekiyor?
Şimdi tamam.
En basit konuttan bahsediyorum.
Bir konuyu daha izah etmekte ve aydınlatmam gerekiyor. Burada biz ev yapmıyoruz.
Biliyorum. Biliyorum siz var olan konutları
Dolayısıyla burada vatandaş yok. Vatandaş kendisi alabileceği konuta miktarı kadar bizimle kampanya giriyor.
seçiyor. Siz ayrıca yardımcı oluyor musunuz?
Hayır, şöyle örnek olarak diyorum ki biz vatandaşa diyoruz ki sizin
Gidin, konutunuzu beğenin.
örnek diyorum sizin Kars'tan alacağınız, orada istiyorsa evi, 2 milyonluk bir ev almak istiyorum diyor. 2 milyonluk işlem üzerinden yapıyoruz biz kaydını.
Peki.
Dolayısıyla 1 artı 1 yok, 1 artı 1 mi alacak, 2 artı 1 mi alacak onu bilmiyor.
Orada da sürpriz yok yani.
Sadece bana alacağı dairenin bedelini söylemek zorunda.
Fiyatı. Evet.
Ya bu 1 artı 1 de olabilir, 2 artı 1 de olabilir.
Peki 2 milyon liralık bir konut mesela taksitler ne olabilir?
2 milyonluk bir konu, evet. Şimdi şöyle, Eğer bu vatandaşımız 50 aylık orada grup seçmesi gerekiyor.
Tamam, peki.
Diyelim ki 50 aylık gruba girdi.
Evet.
50 aylık 50'ye bölüyoruz biz burada. Herhangi bir peşinat vermezse.
2 milyon bölü 50.
2 milyon bölü 50.
Peki.
Bunu da çekilişli olarak düşündüğümüzde 50'nin %40'ı ne yapar? 20 ay.
20 ay.
1 ile 20 ay arasında çekilişe katılır.
1 ile 20 ay arasında çekilişe katılabilir.
20 ay arasında çekilişe katılır.
Ha, güzel.
Orada
Çok hakça bir düzen.
birinci ayda, ikinci ayda ama en geç 20. aya kadar o gruptakiler herkes alır dairesini. Yani vatandaş 2 milyonluk dairesini 20 ay içerisinde teslim alabiliyor. Veya diyebilir ki ben biraz peşinat vermek istiyorum %20.
Peki.
O zaman da o 20 ayın %20'si 4 ay daha erken alıyorum ben.
Geriye çekiliyor.
Geriye çekiyorum. Yani aslında ne kadar bana yaklaşırsa katılımcı, ben de o kadar yaklaşıyorum.
16 ayda belki daha erken.
Ne kadar uzaklaşırsa o kadar uzak.
Ha, güzel.
Ama günün sonu x eşittir x oluyor.
Evet.
Asıl şey burası, nokta burası. Vatandaş herhangi bir ek maliyete katlanmadan evinin, aracının sahibi olabiliyor.
Peki bunun istisnası yok mudur? Yani sizin ayrıca tespit edip önerdiğiniz konutlarda olmuyor mu? Yani vatandaş mutlak surette kendisi mi bulmak zorunda konutu?
Ya bize öyle bir talep gelirse gösteriyoruz zaten.
Başka bir seçenek var mı?
Bizim inşaat firmalarımız var.
Ha, var yani.
Sadece bizim değil.
Stokunuzda var tabii.
Ya bizim sadece değil.
Anladım.
Ama aynı zamanda bizimle beraber çalışan birçok inşaat firması var, emlak firması var. Onlara da söylüyoruz, işte Ankara'da filanca alabilir. Ama genelde benim gördüğüm kadarıyla, yani şu ana kadar tespitimiz, vatandaşın bize böyle bir talebi olmuyor.
Evet.
Ben evi alıyorum diyor, mahallemde, annemin oturduğu yerde alıyorum diyor. Bunu ben oradan alacağım diyor. Ha, bu arada biz parayı da kendisine teslim etmiyoruz. Bu da tabii.
Öyle mi?
Çünkü o para nakit olarak verdiğimizde belki evi almayıp da gidip bankaya yatıracak.
Ya tabii.
Onun için biz kimden aldınız? Ali Çağatay'dan aldınız. O zaman Ali Çağatay Bey tapu dairesine gidiyor, onun hesabına para yatıyor.
O kadar.
Bu kadar.
Güzel. Her şey garantili.
Her şey garantili.
Peki son 3 dakikamız. 3 dakikada da bu yılı iyi geçirdiğinizi görüyorum.
Evet.
Gelecek yıl nasıl bir beklenti içindesiniz sektör olarak?
Şimdi tabii bizim bütün bu hesapları yaparken aslında bakanlığın ortaya koymuş olduğu raporlar, geleceğe dair planlar bizi de etkiliyor. Yani vatandaşın alım gücü ne olacak? Bankalarda kredi oranları ne olacak? Faiz, enflasyon ne olacak? Şu an gördüğümüz kadarıyla 2025 yılı da bizim için yine uygun bir yıl olarak değerlendiriyoruz. Ha, bu sadece şeye bağlı değil bu arada. Yani faizler çok yüksek, size talep çok. Faizler düşük olduğu zaman da bize talep vardı.
O zaman da vardı ama şimdi tabii çok yükseliyor.
O zaman da vardı. Şimdi bizim avantajımız şu oldu, daha çok kendimizi tanıtma imkanı bulabildik.
Anladım. Güzel.
Dolayısıyla benim hiçbir korkum yok. Yarın faizler belki %5'e de düşse, gün sonunda, çünkü ben bu X eşittir X modeli her zaman geçerli olan bir model olarak değerlendiriyorum.
Biz yine aynı işi yaparız.
Keşke bütün alanlarda buna dönük bir çalışma yapılsa. Yani firma sayılarından tutun, birçok bankalarda bu imkan verilse, Mesela bugün İslami bankacılık kavramına baktığım zaman HSBC'de bile İslami bankacılık var.
Biliyorum tabii.
Yani siz de biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bazı talepleri değerlendirmek lazım. Bu sektörün yayılması gerekiyor. Benim en başından beri söylediğim, ne kadar çok firma olursa o kadar çok güzel, yaygın bir bilgi oluşur. İnsanlar daha çok sisteme entegre olmuş olurlar. Benim görüşüm 2025 yılında da, ki rakamlar bunu gösteriyor. Geçen yıllara göre büyüme oranlarımız gelecek yılda bu şekilde devam edecektir. Belki milyonlara yaklaşık bir katılımcı olacak. Şu an 500 bin tane müşteri var sektörün sistemin içerisinde.
500 bin, evet.
500 bin. Bu giderek artacak olan bir rakam. Biz milyonlar hedefliyoruz. Yıl başından itibaren ortaya koyduğumuz
Yani gelecek yıl sonunda milyonu bulur muyuz diyorsunuz?
büyüme şeyimize göre, trendimize göre öyle gidiyoruz. Sektör olarak söylüyorum bunu. Yani bugün geriye dönüp baktığımızda biz %200-300'lere de yakın bir büyüme göstermişiz. %300.
Müthiş.
Güzel bir şey bu.
Tabii.
Çünkü insanlar artık o erişime ulaşamayınca alternatif model arıyor. Ne olabilir diye.
Tabii.
O ona söylüyor. Burada en büyük nokta sizin aracılığınızla şunu da paylaşmak istiyorum. Gerçekten medya bu konuda çok önemli. Medyanın desteğiyle bu sektörün daha çok kitlelere yayılması, anlaşılması ve sektörün büyümesi. Çünkü kendi paramız bu bizim.
Elbette.
Kendi paramızla borçlanıyoruz.
Peki. Çok teşekkürler Eyüp Bey. Kalkmayın lütfen. Çok güzel anlattınız bu arada. Eyüp Akbal'la konuştuk. Fuzul Tasarruf Finansman Yönetim Kurulu Başkanı. Faizsiz yöntemle konut almak aslında şu anda faizlerin olduğu nokta itibariyle hem avantajlı hem de halkın tasarruf alışkanlıkları bakımından son derece ideal bir yöntem olduğu söyleniyor. Zaten 2024'ü çok iyi geçiriyor. %200'lük, %300'lük büyümeler ortaya koyuyor sektör. Gelecek yıl muhtemelen bunu %500'lük bir büyüme hedefine doğru katlayacak gibi gözüküyor. Ve tasarruf finansman yöntemiyle konut sahibi olmanın arkasında BDDK güvencesi var, SPK güvencesi var ve Merkez Bankası güvencesi var. Çok kısa bir ara.